Merhaba can dostlar. Hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Ee, malum bu son iki günde e, C H P'nin durumu ve e, A K P'nin dehası, siyasetin e, deha babası, ister sevin, ister sevmeyin. İster takdir edin, ister etmeyin. Kardeşim, Erdoğan siyasetin duayeni. Kim ne derse desin. Ha, peki bunun yardımcıları yok mu? Var. Şimdi anlatacağım. Bay Özel, bu milletvekillerinin dokunulmazlığının kaldırılmasında sen evet demedin mi? Bizzat da Kılıçdaroğlu'yla çalışmadınız mı? Siz kaldırmadınız mı bu e, dokunulmazlıkları, bu yası? E, sonra milletvekillerimiz içeride diyoruz. Belediye başkanlarımız içeride diyorsunuz. Selahattin Demirtaş niye tutuklandı? Sizin bu yasayı çıkarmanızdan dolayı değil mi? Destek vermenizden dolayı değil mi? Peki ey Bay Özel, evet ve hayır da hem evet dersek bu ülke yıkılır deyip, cumhuriyet yok olur deyip hem niye oylamaya katıldınız? Niye meşrulaştırdınız? Katılmasaydınız, ona da katılmasaydınız yıkımdı ya ülkenin. Bu ne demek? Peki şimdi Erdoğan'ı getiren, dosyalarını silen kim? Sizin e, genel başkanınız Deniz Baykal değil mi? Ondan sonra bir yirmi beş yıldır onun her şeyini meşrulaştıran şu bir milyon, bir buçuk milyon mühürsüz oydan tutun da şu Anayasa Mahkemesi olayından bu seçimlerde bu Cumhurbaşkanı adayı olmasına kadar, şu altılı masa oluncaya kadar bu şimdi A K P'ye geçecek olan milletvekillerini işte bu yeni partiye, e, <laughs> Ahmet Davutoğlu'nun partisine, Babacan partisine milletvekilleri C H P listelerinden geçiren değil mi? Siz değil misiniz? Sizin genel başkanınız değil mi? Ya şu sizin içinizdeki o damar var ya, ulusalcı damar. Bay Özel. Ha, batsın o damarınız. Siz faşizmden, Hitler'den daha çok faşizm bir düşüncesi de, değil mi ki bunlar? Yani bunlarla C H P bir yere gitmez. Gidemezsiniz ya. Bakın bu kadar mı sazanca atlanır zongaya? Erdoğan'ın esas amacı ne? Onu açıklayayım. Bakın arkadaşlar. Esas o şey ne? Yani strateji ne? Bakın şimdi ne oldu? C H P temelli yalnızlaştırılacak.
Ve yalnızlaştırılıyor. İmamoğlu beş altı sene çıkamayacak çünkü dört yüz sanıklı bir dosyadan yargılanıyor. dört yüz sanıklı bir dosya ne demek? Bizim ülkemizde bir sanıklı dosya bir iki sene sürüyorsa ki gözümüzün önünde ve e, hukuk bilgilerimizle göz önüne önümüze koyarsak e, bu beş altı sene bunlar ayrı ayrı savunma verecekler. Mahkeme bunun için ayrı bir e, heyet, savcılar ve hakimler heyeti kurulsa bile, yalnızca bu dosyaya baksa bile bu beş altı sene sürecek. Her sanık ayrı ayrı savunma verecek. Mahkeme bunların belki delil isteyecek, başka kurum kuruluşlardan yazı yazacak, cevap bekleyecek. Yani bu Ekrem İmamoğlu beş altı sene yok. Seçimde yok. Peki ondan sonraki <laughs> ekürüsü kim? Ankara. Yavaş. Yavaş'ı da Erdoğan bir şekilde diskalifiye edecek. Esas kafasında güreşeceği ringe getirip onu daha birinci turda, yani birinci e, şeyde roundda knockout edecek kimi düşünüyor? Kim var aklında? İnanın ki Özgür Özel var. Özel'i kendisine rakip seçecek. Şimdi mindere güreşeceği adamı, ringde boksla knockout edeceği adamı hep Erdoğan ayarlar, getirir ve knockout eder. Gözüne kestirdiği tek bir adam var, o da Özgür Özel. Özgür Özel, ben şimdiden <laughs> açıklayayım. Gelecek Cumhurbaşkanı adayı Özgür Özel ve gözünüz aydın ey ulusalcılar, şimdiden tekrar kaybettiniz seçimi, Erdoğan yine Cumhurbaşkanı. Bunu iddia ediyorum. Bakın göreceksiniz, plan, strateji aynen tek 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 işleyecek ve gelecek olan erken seçimdeki erken seçim olmak zorunda. Çünkü başka türlü aday olamayacak e, Cumhurbaşkanı. Erken seçim de öyle bugün yarın olmayacak. Bunu, bunu iyice bilin. Biraz ekonomi düzeltip biraz para alıp işte emeklere biraz para dağıtmadan, işte biraz asgari ücreti düzeltmeden, biraz ortam şöyle bir şey yapmadan Erdoğan seçime gitmez. Dedim ya, deha, deha üstü bir şey Erdoğan ve bunun da işte e, çırakları, mırakları, yardımcıları, Özel gibileri e, bunu sağladıktan sonra beş altı ay kala E, dönemin bitmesine erken seçime gidecek. Ve strateji bu. Bu strateji oturur oturtmaz belki bir sene önce de gider. Erdoğan'ın şey, <laughs> hiç belli olmaz o. Aniden bir çıkış yapar. Bakın bekledi, bekledi, bekledi. Bu komisyonun İmralı'ya gitme e, olayını e, tam anında yemi attı, şahmat yapıyor. Özel hop zaten o biliyor onların yapmayacağını, o ulusalcı damarın e, <laughs> tekrar e, şey yapacağını tak zonka yuttular ve ne oldu? Kürt seçmenden eminim en az yüz ellisinden soyutlandı. Ha burada Ekrem İmamoğlu olsaydı olay farklı olurdu. Erdoğan da onun bilincinde. Ekrem İmamoğlu'nu oraya getirtir mi? Asla getirtmez. Mansur Yavaş'ı da diskalifiye ettikten sonra yavaş yavaş Özgür Özel'i ringe taşıyacak, hazırlayacak, giydirecek, boks eldivenlerinin içine de biraz su koyacak, kendi kimin içine de demir koyacak abi. Bir tane sağ kroşe çenesinden Özgür Özel knockout birinci turda. Bu kez ikinci turda yok. Birinci turda Erdoğan seçimi kazanacak. Bunu iddia ediyorum. Göreceğiz. Zaman işledikçe bu videoyu izleyen arkadaşlar e, valla böyle biri vardı ve böyle demişti, aynen de oluyor diyecekler. Başka bir videoda yine buluşmak umuduyla. İyi olun, iyilerle beraber olun. Bizde hoşça kal yok. Merhaba.